Bugün aynı davranışa kızılıyor, yarın görmezden geliniyor ve biz buna çocuk anlamıyor diyoruz. Ama 4 ila 6 yaşındaki bir çocuk için bunun anlamı çok daha derin. Dünya güvenilmez bir yer. Bu cümle size sert gelebilir ama gelin bir anlığına duralım ve çocuğumuzun gözünden bakalım. Onun için kurallar, sınırlar, sevgi ve güvenlik bizim davranışlarımızla şekilleniyor. Eğer bu davranışlar bir gün öyle, bir gün böyle olursa, o minicik zihninde oluşan kafa karışıklığını hayal edebiliyor musunuz? Anne babalar olarak hepimiz çocuklarımız için en iyisini isteriz. Niyetimiz her zaman iyidir ama bazen farkında bile olmadan sergilediğimiz tutarsız davranışlar onların minik dünyalarında devasa dalgalanmalara yol açar ve karakter gelişimlerini temelden etkiler. Bugün özellikle 4-6 yaş dönemindeki çocukları en çok zorlayan, onların güven duygusunu ve kişilik gelişimini en derinden sarsan 5 temel ebeveyn tutarsızlığını konuşacağız. Bu bir suçlama değil, bir farkındalık yolculuğu. Amacımız kendimizi kötü hissetmek değil, çocuklarımızla daha sağlıklı bir bağ kurmanın yollarını birlikte keşfetmek. Hazırsanız başlayalım. İlk ve en sık rastlanan tutarsızlık. Bugün yasak, yarın serbest. Mesela bugün kesin bir dille tablet oynamak yok diyorsunuz. Çocuğunuz ağlıyor, direniyor ama kuralınız net. Fakat yarın çok yorgunsunuz, misafir var ya da sadece bir anlık sessizliğe ihtiyacınız var ve o tablet bir anda çocuğunuzun eline veriliyor. Aman, ne olacak ki, bir kerelik sussun yeter diyorsunuz. O anlık çözüm uzun vadede çok daha büyük bir soruna yol açıyor. Çocuk burada bir kural olduğunu öğrenmez. Ne öğrenir biliyor musunuz? Şansa güvenmeyi. Annemin veya babamın yorgun anını yakalarsam, yeterince ısrar edersem istediğimi alabilirim mesajını alır. Böylece kuralın kendisi değil, o anki durum belirleyici hale gelir ve siz koyduğunuz kuralların neden işe yaramadığını sorgulamaya başlarsınız. Oysa cevap kuralın esnekliğinde değil, sizin tutarlılığınızdadır. Gelelim ikinci kritik hataya. Anne hayır derken babanın evet demesi ya da tam tersi. Örneğin çocuğunuz parktan eve dönmek istemiyor. Siz net bir şekilde hayır artık gidiyoruz diyorsunuz. Tam o sırada eşiniz devreye girip hadi ama 5 dakika daha oynasın, kıyamam şimdi diyor. Veya daha kötüsü size gizli bir göz kırparak çocuğa tamam ama annen duymasın, ses çıkarma diyor. Bu durum çocuğun dünyasında ne anlama gelir? Bu çocuğa sınırı öğretmez. Ona evdeki en kolay ikna edilebilir, en zayıf halkayı, yani en kolay geçilen kapıyı aramayı öğretir. Annem hayır derse babama giderim. Babam olmaz derse annemi ağlayarak ikna ederim. Böylece çocuk ailenin bir takım olduğunu değil, kendi içinde pazarlık yapılabilecek ayrı bireylerden oluştuğunu düşünür. Bu da hem ebeveyn otoritesini sarsar hem de çocuğun sınırları sürekli test etmesine zemin hazırlar.
Unutmayın, tutarlı bir cephe çocuğun güvenli limanıdır. Üçüncü ve belki de en kafa karıştırıcı tutarsızlık, aynı davranışa farklı günlerde tamamen farklı tepkiler vermek. Diyelim ki çocuğunuz suyu yere döktü. Pazartesi günü keyfiniz yerinde, enerjiniz yüksek. Bu duruma gülüp geçiyorsunuz, hatta şapşal, gel birlikte temizleyelim diyerek bir oyuna çeviriyorsunuz. Ama cuma günü iş yerinde kötü bir gün geçirmişsiniz, yorgunsunuz, sabrınız tükenmiş. Aynı çocuk aynı şekilde suyu döküyor ve bu sefer ona bağırıyorsunuz, belki de ceza veriyorsunuz. Şimdi kendinizi o çocuğun yerine koyun. Ne düşünürdünüz? Su dökmek kötü bir şey mi, değil mi? Çocuk bu ayrımı yapamaz. Bunun yerine şunu öğrenir. Benim ne yaptığım o kadar da önemli değil. Asıl önemli olan annemin veya babamın o anki ruh hali. Bu, çocuğa davranışlarının sonucunu değil, ebeveyninin duygusal durumunu okumayı öğretir. Ve bu, onun kendi davranış sorumluluğunu almasını engeller, sürekli olarak dış onaya bağımlı, kaygılı bir birey olmasına yol açar. Dördüncü maddemiz yetişkinler için basit ama çocuklar için devasa bir anlam taşıyan bir konu. Verilen sözlerin tutulmaması. Akşam sana çikolata alacağım, hafta sonu seni parka götüreceğim, odanı toplarsan sana masal okuyacağım. Bu cümleler size tanıdık geldi mi? Yetişkin dünyasında sözler bazen unutulur, ertelenir. Ama 4-6 yaşındaki bir çocuk için söz, güvenin kendisidir. O, soyut bir kavram olan güveni sizin somut eylemlerinizle, yani verdiğiniz sözleri tutup tutmamanızla öğrenir. Tutulmayan her söz çocuğun zihninde derin bir yara açar ve şu yıkıcı cümleyi bırakır. Sözlere güvenilmez. Ve bu, zamanla insanlara güvenilmez düşüncesine evrilir. Çocuğunuzun size ve dünyaya güvenmesini istiyorsanız, yerine getiremeyeceğiniz sözler vermeyin. Eğer bir söz verdiyseniz ve elde olmayan nedenlerle tutamıyorsanız, bunu mutlaka ona açıklayın, özür dileyin ve telafi edin. Unutmayın, onun için sizin sözünüz dünyanın en sağlam sığınağıdır. Ve son olarak beşinci tutarsızlık. Açıklama olmadan verilen cezalar. Çocuğunuz bir hata yaptı ve siz onu doğrudan odasına gönderdiniz ya da sevdiği bir oyuncağı elinden aldınız. Ceza var ama neden bu cezayı aldığına dair yaşına uygun, basit ve net bir açıklama yok. Sadece çünkü ben öyle söyledim veya yaramazlık yaptığın için gibi genel ifadeler kullanılıyor. Bu yaş dönemindeki bir çocuk soyut düşünme becerisine sahip değildir. Yaptığı davranışın neden yanlış olduğunu ve bu davranışın sonucu olarak neden bir mahrumiyet yaşadığını anlamlandıramaz. Bunun yerine ne olur biliyor musunuz? Davranışını değil, kendini suçlu hisseder.
Ben kötü bir çocuğum diye düşünür. Bu derin suçluluk duygusu özgüvenini zedeler ve daha da önemlisi ileride ceza almamak için yalan söylemenin, hatalarını gizlemenin temelini atar. Ceza yerine davranışın sonucunu anlatmak, arkadaşına vurduğun için canı acıdı, bu yüzden şimdi biraz tek başına oturup düşünmen gerekiyor gibi bir açıklama yapmak, çocuğun davranış ile sonuç arasında bir bağ kurmasını sağlar. Peki tüm bunları konuştuktan sonra ne yapacağız? Mükemmel ebeveynler mi olmaya çalışacağız? Hayır. Mesele mükemmellik değil, tutarlılık. Tutarlılık her zaman aynı tepkiyi veren bir robot olmak demek değildir. Tutarlılık, çocuğunuza temel mesajı, yani sınırları, sevgiyi ve kuralları farklı durumlarda bile aynı netlikle verebilmektir. Çocuk için güven şudur. Bugün neyse, yarın da büyük ihtimalle odur. Annem bugün hayır dediğinde, bu yarın da hayır anlamına gelir. Babam bir söz verdiğinde o sözü büyük ihtimalle tutar. İşte bu öngörülebilirlik çocuğun dünyasını güvenli ve sağlam bir yer haline getirir. Bu, onun kaygılarını azaltır, dünyayı keşfetme cesaretini artırır ve en önemlisi size koşulsuz güvenmesini sağlar. Unutmayın, 4 ila 6 yaş döneminde sergilenen tutarsız ebeveynlik çocuğu şımarık yapmaz. Sanılanın aksine çocuğu kaygılı, kararsız ve sınırları sürekli test eden bir birey yapar. Çünkü çocuk sağlam bir zemin bulamadığı için sürekli olarak o zemini yoklar, ne kadar ileri gidebileceğini, nerede durması gerektiğini anlamaya çalışır.